AK Parti kurulduğu zaman 2002 yılında ilk girdiği seçim ve ilk aldığı zafer Karamürsel'de, yani Ereğli'de. Bu haklı gururu her zaman göğsümüzde ve başımızın üstünde taşıyoruz. Samimi, hasbice kol kola girerek bu yolda Cumhurbaşkanımızın davasında beraber yürüyoruz. Davamızın neresindeyiz? Cumhurbaşkanımızın nasıl bir yol arkadaşıyız? Bunu ne kadar hakkıyla yerine getirebiliyoruz? Bence esas teşkilatçılık şimdi başlıyor. Bu dönemde esas ben teşkilatçıyım diyebileceğimiz, dememiz gereken zaman. Sağa sola bakmadan, ama şöyle ama böyle demeden, ben buradayım, bu davanın yanındayım, Cumhurbaşkanımın yol arkadaşıyım ve sapasağlam dimdik yanında duracağım diyeceğimiz zaman. Hazreti Mevlana'nın güzel bir sözü var değerli başkanım. Dert yol gösterir diyor.